Merhaba arkadaşlar, Doğduğun Ev Kaderindir dizisi çok heyecanlı bir şekilde devam ediyor. Peki, Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Zeynep, Barış'a bir şans verecek mi? Mehdi hatalarının farkına varacak mı?
Hepsi ve daha fazlası videomuzda.
Siz de Mehdi Zeynep'i rahat bıraksın ve kendi hayatına baksın diyorsanız, videoyu alt taraftan beğenmeyi unutmayın. Zeynep ve Barış aşkı başlasın diyenler, siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Kaç kişi bu çift birlikte olsun istiyor, görmüş olalım. Zeynep için hayatında çok farklı bir dönem başlıyor. Zeynep'in hayatı Sakine annesinin evinde başlamış, Nermin annesinin evinde devam etmişti. İki farklı kültürde büyüyen Zeynep'in ruhu da kalbi de hep iki parçaydı. Çoğu konuda ne düşüneceğini ve neye karar vereceğini bilemez, hep ikilemde kalırdı.
Bu durum en çok Zeynep'in aşk yaşamına zarar verdi.
Faruk ile birlikte başlayan aşk yaşamı, ani bir karar vermesi sonucunda Mehdi ile evlenmesiyle devam etti. Zeynep hep kendini annesine karşı borçlu ve suçlu hissetti. Nermin annesinin sunduğu imkanlardan faydalanırken bile içi hep buruktu. Sakine'nin bu konuda payı büyüktü. Zeynep'i kötü hissettirmek için elinden geleni yapmıştı. Zeynep'in o zamanlarda yaşadığı ikilem ve kararsızlıklar hala bugün bazı kararlar verirken zorlanmasına sebep oluyor. Sakine zamanla doğruyu görüp hareketlerini düzeltse de Zeynep'in sağlıklı bir düşünce yapısına ulaşması zaman alacak gibi görünüyor. Zeynep artık Mehdi'ye daha net olacak ve merhametini baskılamaya çalışacak. Çünkü artık Mehdi'nin merhamet ile aşkı karıştırdığını anladı. Zeynep'in Mehdi'ye karşı olan her iyi hareketi Mehdi'nin bunu aşk olarak yorumlamasına sebep oluyor. Zeynep seçimleri konusunda da bir değişim yaşayacak. Bundan sonra kendisine iyi gelen insanlarla görüşmeye başlayacak. Şu anda Zeynep'in hayatında ona en iyi gelen insan Barış. Barış'ın ilgisini yavaş yavaş fark eden Zeynep, bunu durdurmak için bir şey yapmıyor. Çünkü Barış'ın ilgisi de Zeynep'e iyi geliyor.
Şimdilik karşılıklı flörtleşen
Zeynep ve Barış yakın zamanda bir ilişkiye başlayacak ve Zeynep gerçek ruh eşini bulmuş olacak. Evet arkadaşlar, bu analiz videosunun da sonuna geldik. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi ile ilgili daha fazla analiz videolarının gelmesini istiyorsanız, kanalıma abone olarak kanalımı destekleyebilir, bildirim zilini açarak her şeyden önce siz haberdar olabilirsiniz.